Asgari ücret 10.000 liranın altında olmamalı. Yani 5500 artı 4500. Yaklaşık %90'a yakın, %87 civarı bir artış. Yani bu olmalı. Vatandaş teselli bulmalı. Yani 10.000 olduğu zaman hükümet haklı olarak şunu söyleyebilecek. Evet, biz TÜİK olarak enflasyonun %85 olduğunu açıklıyoruz. Siz de iddia ediyorsunuz, %200 diyorsunuz. Buyurun, geçen yıldan bugüne bir yılda %300 artış yaptık. Sadece ve sadece asgari ücretli değil, emekliler de can çekiştiriyor. Emeklilerin de maaşları çok yetersiz. Ücretliler, kamu çalışanları, yani maaşlı herkesin beklentisi yüksek. Orantısal olarak artış yapılması lazım. Neyin orantısı? Eğer 10.000 yapılmışsa asgari ücret, bunun yüzdesi neyse değerlerinde aynısı yapılması lazım. Aksi halde vatandaş geçinemiyor. 6 ay sonra seçim var. 6 ay sonra seçimlerde hükümet tedbirleri alarak bir seçim politikası izler de herkesi mutlu mu eder? Yoksa kardeşim yok ben yapamıyorum, artık halkın karşısına çıkarım, halk bana oyunu verirse devam ederim, oyun vermezse çekilirim köşeme göbek atar oynarım mı der, onu bilemeyiz.